Merhaba herkese, bu şekilde bir deney videosu varmış. Sadece 4 malzeme kullanarak pişmeyen puding yapabiliyormuşuz.
Önce bisküvitlerimizi kesiyoruz. Bu arada ben biraz fazla bisküvit kullanmışım. Siz çok kullanmayın.
Evet arkadaşlar, bunun içine koyacağım bisküvileri ama koymadan önce siz alttaki butona tıklayıp abone olmayı unutmayın. Bir de şuradan beğenirseniz çok sevinirim. Koşun bize katılın. Şimdi bisküvilerimizi bunun içine boşaltıyoruz.
Burada bisküvilerimiz toz haline gelene kadar bızlatma işlemine devam ediyoruz.
Bisküvileri bızlattım ve bu şekilde gözüküyor.
Tenceremizin içine 2 bardak süt koyuyoruz. Ardından bir kaşık tereyağı atıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Ve hazır. Sütümüzü içine döküyoruz. Bu arada arkadaşlar siz yoğunluğuna göre süt ekleyebilirsiniz. Çikolatalarımızı da atıyoruz. Tekrardan bızlatma işlemini yapıyoruz. Evet, hazır mıyız? Bakıyorum. Kıvamına baksanıza.
Bu şekilde gözüküyor.
Benim kıvamım biraz yoğun olmuş. Eğer siz kıvamına bakıp süt eklerseniz daha iyi olur.
Bunları bu şekilde hazırladım. Üstlerini süsleyeceğim hemen. Tadına bakıyoruz. Hazır mıyız? Ben kesinlikle bayıldım bu arada. Pişmeyen puding yaptık.
Beyaz çikolata biraz rengini açtı ama tadı çok güzeldi.
Trollenmedik arkadaşlar. Başarılı. Bence koşun deneyin. Koşun.
Koşuyoruz ve deniyoruz.
Koşuyoruz, deniyoruz.